Herkese merhaba, ben Urfa STEM eğitmenlerinden Ayşe Subaşı. Bugün sizlere Arduino araç kitini tanıtacağım. Arduino araç kitini şu şekilde bir kutu içerisinde Robotistan.com üzerinden aldık. Biz sizler de dilerseniz bu seti Robotistan.com üzerinden alabilirsiniz Arduino araç kiti ismiyle. Peki bu kitin diğer Arduino araç kitlerinden farkı ne? Bu kit içerisinde Arduino ile yapılabilecek birçok araba modelinin parçalarına sahip olabilirsiniz. Bluetooth kontrollü araba, kızılötesi ışığına çalışan uzaktan kumandalı araba, çizgi izleyen araba, mesafe sensörlü engelden kaçan araba ve benzeri araçları tek tek yapabileceğiniz ya da hepsini bir arada yaparak kapsamlı bir araç oluşturabileceğiniz bir kit aslında bu. Şimdi gelin bu aracın içerisinden çıkan malzemeleri hep birlikte inceleyelim. Kutumuzu açtık. Şimdi kutumuzun içinde olan malzemeleri tek tek çıkarıp inceleyeceğiz. Bakalım içinde hangi parçalar var. 4 adet tekerleğimiz, 4 adet DC motorumuz, 1 adet DC motor driver'ımız, 1 adet Lion pil şarj ünitesi fakat Amerikan başlığıyla geliyor. Türk prizine uygun olması için ayrıca bir dönüştürücü priz ucu almanız gerekiyor bu kitle birlikte. 1 adet servo motorumuz SG90 modeliyle. Lion pillerimizin yuvası aynı zamanda Arduino'ya bağlanacak olan ucuyla birlikte entegre edilmiş hali. Bir adet sensör shield'imiz bulunmakta. Bir adet Arduino Uno klon. Bir adet Arduino bağlantı kablosu, jumper kablolarımız, bir adet kızılötesi alıcısı, bir adet kızılötesiyle çalışan kumandamız, 3 adet çizgi izleyen sensörümüz, 1 adet ultrasonik sensör veya mesafe sensörü de diyebiliriz. 1 adet ultrasonik sensörü veya mesafe sensörünün tutucusu, driver'ı, 1 adet Bluetooth sensörü, 4 tane siyah, 4 tane kırmızı olmak üzere ek kablolarımız mevcut. 2 adet araç şasisi, araç platformu ve araç platformunu montajlamamıza yardımcı olacak vida setimiz. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu araç kitiyle gördüğünüz gibi bir adet şarj ünitesi Lion pil için, bir adet de Lion pil yuvası geliyor. Fakat şöyle bir şey var. Bu kiti aldıysanız eğer, bunu zaten söylemiştim. Bir priz başlığı almanız gerekiyor ayrıca ve bunun yanı sıra 2 adet de Lion pil almanız gerekiyor. Çünkü setin içerisinden Lion pillerimiz çıkmıyor. Fakat bizim elimizde Lion pil olduğu için biz şimdi Lion pil yapacağız. Eğer sizin elinizde Lion pil yoksa o zaman şu şekilde altılı yuvalar var.
Altılı yuva kullanarak 6 tane normal kalem pil alarak da bu devrenizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bizim elimizde Lion pil olduğu için biz Lion pillerle yapacağız. Siz buna göre kendinize uygun olan bir pil yuvasıyla da devrenizi tamamlayabilirsiniz. Evet, bu kitimizin içinden çıkan malzemeleri tek tek gördük. Bu kit içerisinden çıkan malzemelerle çok farklı araçlar yapabileceğimiz gibi bir arabayı çok kapsamlı bir hale de getirebiliriz. Biz bu video serisinde öncelikle tek tek Bluetooth kontrollü, uzaktan kumandalı, çizgi izleyen ve engelden kaçan araç yapacağız. Daha sonra hepsini birleştirerek kapsamlı bir araba yapacağız. Bu video serimizin ilkinde Bluetooth kontrollü aracımızı yapacağız. O yüzden şimdi malzemeleri tek tek toplayacağım. Benim için önemli olan, bana gereken malzemelerimi bırakarak Bluetooth kontrollü aracımın yapımına başlayacağım. Bizler önce şasemizi yapmak için gereken malzemelerimizi aldık. 4 tane DC motorumuz var, 2 tane araç platformumuz var ve vida setlerimiz var. DC motorların şu uçlarında bulunan boşluklara bu şekilde çakan metal vidaları yerleştireceğiz öncelikle. Ve daha sonra onları aracın içerisine montajlamaya çalışacağız. Bu metal kısmı DC motorumuzun içerisine yerleştireceğiz. Daha sonra bunun ucunda bulunan delikleri de platforma birleştirerek sabitlemeye çalışacağız şimdi sizlerle. Ben bu platformumu öncelikle buraya alıyorum. Çünkü benim önceliğim şu an DC motorlarıma bu metalleri yerleştirmek. Metalimi çıkarıyorum. Şu küçük vidalar kalsın. Çünkü küçük vidalar üste montajlamak için kullanılacak. Bu montaj setini yaparken ince tornavida bulundurmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu vidalar için ince bir tornavida gerekli. Düz tornavida olur, yıldız tornavida olur. Tamamen size kalmış. İnce olmasına dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Şimdi bu metal olan kısmı bu gördüğünüz boşluklu yapının içerisine yerleştireceğiz. Buradaki vidalarımı alıyorum. Karşı tarafa kadar uzatıyorum ve bu taraftan da somunumla sabitliyorum. Birinin sağına, diğerinin soluna olacak şekilde bu şekilde montajımızı yapacağız. Ben bunları da hızlıca montajlıyorum ve üst kısma geçeceğiz. Şimdi DC motorlarımızla montajlanacak olan parçaların kısmını bitirdik. Bunları şu deliklerin olacağı yere, bakın şurada şaseler, bunu kaldırayım şöyle. Bu şasenin şurada boşluklu olan yapılarına denk gelecek şekilde olmasına dikkat edin. Bunlar alt kısım olacak. Bu alt tabakanın plakası. Şimdi DC motorlarımızı yaptıktan sonra alt şasemizi vidalama sistemini yapalım ve daha sonra üst şasemizi üstüne oturtalım. DC motorlarımı şimdilik bu noktaya alıyorum.
Şu büyük vidalarımız burada gördüğünüz uçlara yerleşecek şekilde montajlanacak. Şu en uçlarda gördüğümüz noktalara göre yerleşecek. 3 tane sağ tarafı, 3 tane sol tarafı olacak şekilde. Burada gördüğümüz kalın vidalarla bunları alttan birleştireceğiz. Şimdi burada şasemizin çubuklarını yaptık. DC motorlarımızı bu şekilde yerleştirdikten sonra motor driver'ımıza geldik. Motor driver'ımızla DC motorlarımızı birleştireceğiz ve entegre edeceğiz. Yani alt kısmın montajını bu şekilde bitirmiş olacağız. Şu şekilde bir motor driver'ımız geldi. L298 model motor driver. Burada motor A, motor B şeklinde zaten yazdığını görmektesiniz. Motorlarımızı bunun içerisine yerleştireceğiz. Ve onu da şu noktaya montajlayacağız. Şimdi arkadaşlar DC motorlarımızın kırmızı ve siyah kablolarını, yani 5 volta ve GND toprak hattını bağlayacağımız kabloları montajladık. Daha sonra bunları L298 motor sürücümüzün içerisine yerleştireceğiz. Bu şekilde her birine bir kırmızı bir siyah kablomuzu yerleştireceğiz. Daha sonra siyahları bu şekilde birleştirip kırmızıları da yine aynı şekilde birleştirip burada gerekli olan yerlere montajlayacağız. Burada entegre edeceğiz. İlgili DC motorlarımızı yine yerlerine koyuyoruz şu şekilde. Burada iki siyah kablomu birleştiriyorum. Bunu lehimleyebilirsiniz. Eğer lehim makineniz varsa lehim makinenize çok daha sağlıklı bir şekilde montaj yapabilirsiniz. Ben şu an lehim yerine sadece bağlayarak devam edeceğim projeme. Şöyle iki kablomu birleştiriyorum. Yine aynı şekilde iki kırmızı kablomu buradan birleştireceğim. Bunları birleştirdik. Şimdi buradaki kablolarımızı da yine aynı şekilde birleştiriyoruz. Şimdi DC motorlarımızı yaptık. Dediğim gibi kablolarımızı, kırmızı kablolarımızı, siyah kablolarımızı birleştirdik. Bunları L298 motor sürücünün içerisine, burada motor A, motor B diye ayırt edilen noktalar var. Burada motor A denilen yerin bir tanesine kırmızı, diğerine ise siyah kabloları birleştireceğiz ve her birini bir motor içerisinde entegre etmiş olacağız. Burada yine küçük tornavidaya ihtiyacımız var. Yıldız olur, düz olur, dediğim gibi hiç fark etmez. Buradaki ilgili vidaları gevşeterek kablolarımızın içine girmesini sağlayacağız. Kırmızı kablomuzu içine yerleştirdik ve sıkıştırıyoruz.
Şimdi bu sarı parçaları, içinden çıkan küçük sarı parçaları bu noktaya yerleştirdim. Üstüne motor sürücümüzü koyacağız. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi L298 motor driver'ımızı da bunun içerisine montajladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde çıkan şu küçük sarı metalleri çapraz bir şekilde yerleştirdim. Daha sonra bunun üstüne koyup vidaladık. Şimdi geldik DC motorlarımızı bunun içerisine sabitlemeye. Buradaki metal gördüğümüz kısmı şu boşluğa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu delikleri altta bu diğer çıkan yedeğe bıraktığımız vidalarla buradan aşağıya sabitleyeceğiz ve daha sonra DC motorlarımız da bunun içerisinde sabit bir şekilde duracak. Öncelikle şu vidaları böyle çıkaralım. Şimdi tek tek DC motorlarımızı bu noktaya sabitleyeceğiz. Şimdi ben diğerlerini de çok hızlı bir şekilde yapacağım. Ve daha sonra diğer birleştirme işlemlerine devam edeceğiz. Evet, DC motorlarımızı da birleştirdikten sonra şimdi sırada L298'in içerisinde 5 voltluk GND'lik ve VCC yani 12 voltluk bağlantı kablolarını bağlamaya geldik. Daha sonra bunları hem Arduino'ya hem de pil kutusuna bağlayarak onlarla birlikte bir birleştirme işlemi yapacağız. Ve Arduino'daki bağlantılarımızın aşamasına geçeceğiz. Kablolarımı alıyorum ve birleştirme işlemine başlıyorum. Şimdi buradaki 5 volt GND ve 12 volt kablolarımızı taktık. Şimdi sırada L298'in hemen karşı tarafında olan DC motorlarımızı harekete geçirecek, Bluetooth kontrolü sonrasında telefonla kontrolü kolaylaştıracak ve kodu bu şekilde yerleştireceğimiz dijital girişlerimizi yapacağız. Burada NA, IN1, IN2, IN3, IN4, IN ve NB şeklinde yer alan dijital girişlerimize ilgili kablolarımızı takacağız. Daha sonra bunları da Arduino'ya yerleştirerek kodlamada doğru bir şekilde buraya komut gelmesini sağlayacağız.
Buradaki bağlantılarımızı da yaptık. Şimdi bunu böyle aşağıya alıyoruz. Görüntü kirliliği olmasın diye artık sırada şasemizin üst kısmı var. Öncelikle şasemizin üzerine pil kutusunu ve Arduino'yu montajlayacağız. Daha sonra da bunun üstüne entegre edeceğiz. Pil kutumuzu yerleştireceğiz. Çünkü bunun altındaki vida kısımlarını diğer türlü zorlanabiliriz. Şimdi pil kutumuzu alıyoruz. Kutumuzun içerisinden çıkan ve Arduino Uno klonumuzu alıyoruz. Bunları ilgili yerlere yerleştiriyoruz. Pil kutumuz şu en uçta bulunan iki tane deliğin olduğu yerde pilin içindeki delikle uyuşan bir montaj kısmı var. Bunları bu noktaya denk getirecek şekilde montajlıyoruz. O yüzden hemen ilgili vidalarımızı ve somunlarımızı alacağız ve montajımıza başlayacağız. Evet, şimdi pilimizin bağlantısını yaptık. Burada arkadan somunlarımızı bağladık. Arduino'muzu buradaki ilgili noktalara takmaya dikkat edelim. Bakın şurada iki tane birbirine daha yakın olan noktalar var. Bunu buraya yerleştireceğim ben. Şuradaki noktaların içerisine montajlayacağım. Eğer delikler bazen Arduino ile uyumlu olmayabiliyor. O noktada sizler kesici bir aletle o nokta içerisine tam altına denk gelecek şekilde noktalar açabilirsiniz. Bizim pil kutusunun olduğu noktada böyle bir kayma vardı. Biz maket bıçağıyla onu birazcık daha etrafını sıyırarak yaptık. Burada da olabilir, bazen baskı hatası olabilir, bazen yanlış ölçüm alınmış olabilir. Farklı noktalar gelebilir. Dediğim gibi bu noktada sizler bunu bir kesici aletle delebilirsiniz. Şu noktada dikkat etmeniz gereken tek şey bu. Eğer pil kutusunu ters montajladıysanız Arduino'nuzu da bu şekilde montajlamanız gerekiyor. Çünkü şu bağlantı kablosu Arduino'nun buradaki power up'ına bağlanacak. O yüzden buradaki power up ile aynı noktada olmasına dikkat edin. Bu diğer taraftan döndüğünde bağlantı kablosu yeterli gelmeyecektir. Bu noktada dikkat etmenizi öneririz sadece. Bunun haricinde şimdi Arduino'muzun da montajını hızlıca yapacağız. Evet, Arduino'muzu da bağladıktan sonra şasemizi alt şasinin üstüne montajlayacağız. Şasemizi taktıktan sonra sensör shield'imizi Arduino'muzun üzerine yerleştireceğiz. Doğru bir şekilde yerleştirmeye dikkat edelim. Burada power-up'lar, Arduino'nun power-up'larına, analoglar, analog girişlerine, yine aynı şekilde dijital girişlerimizde dijital girişlerine doğru bir şekilde girdiği takdirde buradaki shield'i doğru bir şekilde kullanabileceğiz.
Evet, sensör shield'imizi de yerleştirdik. Artık sırada Bluetooth sensörümüzü Arduino'muza entegre etmek var. Bluetooth sensörümüzü çıkarıyoruz ve ilgili noktaya takıyoruz. Evet, Bluetooth kontrolcümüzü aldık. Bluetooth kontrolcümüzün arkasına baktığımızda RX, TX, GND ve VCC kontrolcülerimizin olduğunu görmektesiniz. Bunun doğru bir şekilde kontrol edilmesi lazım. Bluetooth kontrolünde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Arduino'daki RX, Bluetooth kontrolündeki TX değeri, Arduino'daki TX'de ise Bluetooth kontrolcüde RX'de denk gelecek. Yani birbiriyle zıt çalışması gerekiyor. Çünkü bunlar alıcı verici şeklinde çalışıyor. O yüzden Arduino'dan gelen alıcıyı Bluetooth'un vermesi, aynı şekilde Arduino'dan gelen vericiyi de Bluetooth'un alıcı kısmıyla alması gerekmekte. Şimdi sırada altta L298'in dijital kablolarını takmıştık. Onları Arduino'muza yerleştireceğiz. Video içerisinde bağlantı şemasını zaten vereceğim. O yüzden ilgili kablonun nereye yerleştiğini sizlere göstereceğim. Fakat bunu yine tek tek söyleyerek gitmeye özen göstereceğim. Yine kod içerisinde de göreceksinizdir hangisi nereye takılıyor. NA kablosu dijitalde 11'e takıyorum. IN 1 yani benim sarı kablom. Bunu 10 numaralı pine takacağım. IN 2 kablosu 9 numaralı. IN 3'ü 8 numaralı dijital pinime takıyorum. IN 4'ümü 7 numaralı dijital pinime takıyorum. NB dijital pinimi de 6 numaraya yerleştiriyorum. Arkadaşlar şöyle kitin içerisinden bir sensör shield çıkmıştı. Bunu söylemiştim size. Ben sensör shield'i için içinden çıkarttım. Çünkü bu şekilde zaten bağlantı kablolarım o kadar çok bir bağlantı yapmama gerek yoktu. Yani bir shield kullanacak kadar fazla bağlantı yapmayacaktım. O yüzden bunu çıkarttım. Daha böyle benim için daha minimal bir çalışma oldu. Eğer siz istiyorsanız buradaki shield'de yine GND yazan yere GND'yi, 5 volt yazan yere 5 volt'u yerleştirerek yine buradaki dijital pinleri ve analog pinleri kullanarak eğer gerekiyorsa bu shield'i de kullanabilirdiniz. Dediğim gibi ben bunu çıkarttım. Zaten size bağlantıyla alakalı görseli de vermiştim. Kafanızı karıştırmamak için söylüyorum şimdilik bunu. O yüzden bunu bu şekilde yaptım. Şimdi ben burada doğru bir şekilde yerleştirdim. Bu yerleştirdiğim noktaları kodlama işlemine de atacağım. O zaman hep birlikte kodlamaya bakalım. Kodumuzu videonun altında link şeklinde sizlere bırakacağız. Hazır bir şekilde bulabilirsiniz. Ama şöyle hızlıca bir bakmamız gerekirse öncelikle bir Bluetooth kütüphanesi tanımladık. Daha sonra RX, TX bağlantı kablolarımızı buraya yazdırdık. Daha sonra NA, IN1, IN2, IN3, IN4 ve NB'yi Bluetooth'ta bağladığımız şemaya göre kodunu yazdık. NA'yı 11, IN1'i 10, In 2'yi 9'a, in 3'ü 8'e, in 4'ü 7'ye, NB ise 6'ya. Motor hızlarımızı 255 olarak belirledik. Zaten hemen yanına bir açıklamamız da mevcut. Android programda sola dön komutunu 1'e, ileri git komutunu 2'ye, sola dön komutunu 3'e, geri git komutunu ise 4'e atayacağız. Daha sonra Void Setup içerisinden hem Bluetooth'umuzu hem de seri ekranımızı başlatmış bulunduk. Burada ilgili verileri açıyoruz. Daha sonra NA, IN1, IN2, IN3, IN4 ve NB pinlerimizi çıkış olarak belirledik ve analog olarak da NA'yı, NB'yi hız olarak yazdıracağız buraya. Hemen altına loop'a geldik. Yani döngümüzün içerisinde neler var diye baktığımızda Bluetooth'umuz sıfırdan büyükse çalışacak. Gelen verimiz eğer 1 ise buradaki gelen veri artık bizim Android programımızdan yükleyeceğimiz programdaki veriyle eşitlenecek. Eğer biz burada 1'e eşitlemişsek orada tuş ataması yapacağız bizler. Tuş atamasının içerisinde 1 ve ileri git komutu birbiriyle eşitlenince ne olacak? Burada gördüğünüz gibi in 1 ile in 3 hareket edecek, in 2 ve in 4 duracak. Bu şekilde arabamızı hareket ettireceğiz. Motorlarımızı durdurarak veya çalıştırarak arabanın gidişini, sağa sola dönüşünü bu şekilde dengeleyeceğiz. Diğerleri de zaten birbiriyle aynı şekilde çalışıyor. Geri şimdi kodumuzu derleyelim. Yükleme sırasına geldik. Burada önemli olan şey şu. RX ve TX'teki bağlantı kablolarımızı şu şekilde çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi ve yüklüyoruz. Evet, yüklememiz tamamlandı. Bağlantı kablolarımızı tekrar yerleştiriyoruz. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Henüz tekerleğini takmadık çünkü şimdilik sadece deneyeceğiz. Burada biz daha önceden Bluetooth modülümüzü telefonumuza tanıtmıştık. HC06 olarak çıkıyor. Eğer telefonunuzda HC06 veya HC05 şeklinde Bluetooth modülünüz görünmüyorsa o zaman öncelikle telefonunuzun Bluetooth aygıtını açın. Daha sonra aygıt arayıcısıyla Bluetooth modülünü bulun ve içine girin. Şifre genelde 000 yani 4 tane 0 veya 1, 2, 3, 4 şeklinde oluyor. Burada da size onunla alakalı bir ilgili yazı çıkıyor. Şimdi HC06'ya girdik. Burada bize sorular soruyor. Biz kapatma, açma veya ses indirip yükseltme ile ilgilenmiyoruz. Bizim için önemli olan controller mod. Çünkü biz arabamızı kontrol edeceğiz. Buradaki atamaları şu şekilde yapıyoruz. Buradan ayarlar tuşuna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi her tuşa bir sayı ataması yaptık biz. Sizlerde bu yoksa üstüne tıklayacaksınız. Daha sonra klavyeye herhangi bir işareti yazacaksınız. Tabii biz koddakiyle doğru olmasına özen göstermeliyiz. Daha sonra burada tik işaretine tıkladığımızda artık bu sayılar buradaki komutlarla entegre olmuş oluyor. Select ve Start'ı 13 ve 12'yi vermemizin sebebi ise bu uygulama ne yazık ki şu şekilde bir kendi içerisinde hatası var. Bastığınız zaman sadece artık o veriyi göndermeye devam ediyor. Yani sizin bu veriden çıkabilmeniz için başka bir tuşa basmanız gerekiyor. Yani ileriye bastığınızda elinizi kaldırsanız bile bu ileri komutunu almaya devam ediyor. Bu yüzden eğer ilerlemesini durdurmak istiyorsanız Select veya Start tuşlarından herhangi bir tanesine basarsanız ilerlemesini durdurmuş olursunuz. Eğer Start tuşunu 1 olarak değiştirirsek şu şekilde, artık Start'a bastığınızda ileri hareket edecek, Select'e bastığınızda duracak. Bu şekilde bir biz atama yaptık gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buradaki bağlantılarımızı da yaptıktan sonra Arduino'muzun içerisine lipopillerimizi yerleştirmeye geliyor sıra. Burada elimde iki tane lipopili görmektesiniz. Evet, lipopilleri daha önceden de söylediğimiz gibi bunlar bizim elimizde vardı zaten. Kutunun içerisinden lipopil çıkmıyor. O yüzden sizin ayrıca bir lipopil almanız gerekiyor. Evet, lipopillerimizin de taktık. Enerji girişini sağladık. Şimdi artık uygulamayı çalıştırmaya geldi sıra. Gördüğünüz gibi start'a bastığımda artık çalışıyor. İleriye basıyorum. Şu an ikisi de çalışmakta. Geriye basıyorum. Şu an geri geri hareket ediyor motorlarım. Geriye doğru gidiyor. Sola basıyorum. Şu an sadece sol motorlarım dönüyor. Sağa basıyorum. Şu an sol durdu. Sadece sağ çalışıyor. Aynı şekilde buradaki görsellerle de bunu yapabiliriz. Ben şimdilik burayı kullanıyorum ama dediğim gibi buradaki kısmı da atama yaptığımız için burası da yine aynı şekilde çalışmakta. Şimdi bunu durduruyorum ve tekerlerimi takıp çalıştıracağım. Evet, tekerlerimizi de taktığımıza göre artık arabamızı düzgün bir şekilde kontrol edebiliriz. Hadi hep birlikte aracımızı deneyelim.
Evet arkadaşlar, benim Bluetooth kontrollü araçla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bu video serimizde hem araç kitinin tanıtımını yaptık hem de Bluetooth'lu araç nasıl yapılır bunu öğrendik. Sizler de daha farklı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz veya video ile alakalı hatalı gördüğünüz bir yeri bizlere söyleyebilirsiniz yorumlarda. Bizler de eğer yanlış bir şeyler yapmışsa bunları düzeltebiliriz veya sizlerin yanlışı varsa sizlere yönlendirebiliriz. Araç kitinin içerisinden çıkan çizgi izleyen sensörlerimiz, mesafe sensörümüz ve uzaktan kumandalı araç yani kızılötesi ışın sensörlerimizde de farklı farklı araç kitleri yapmaya devam edeceğiz. Videonun diğer serilerini izlemeye devam edin. Hoşça kalın.